Eee ben yine Duygu'yleyim. Ez. Kolay.
Bizim niye puanımız görünmüyor ya da puanımız mı yok? Merak ettim. Eksilerde olmam lazım çünkü benim şu an mantıken. Abi olaya bak, direkt blok koyuyor önüne. Ayıp değil mi lan?
Oğlum düşmüyor da ben başlarım böyle oyuna.
<chuckles> Ben oraya şey dizerken bitti. <chuckles>
Ben böyle bir şey görmedim ya. Ulan aşağı düştüm.
<chuckles> Daha ben orayı bitirmedim be.
Yok kanka.
Bir durun.
Aa.
<chuckles>
<chuckles>
Takım arkadaşına söyle onu. Rahat duramıyor.
<chuckles>
Çok serilik ya. Bu kadar da olmaz.
Du- Duygu biraz bekle şurayı bir kapatayım da ben de geleyim.
Tamam.
<chuckles>
Hayır, yenisini kazıyor, yeni yol yapıyor.
Ama biraz bekle dedim. <chuckles> Neyse kapat.
O nasıl bir...
Pardon. Ya, alışkanlık oldu.
Tamam bitirdim hadi gidelim. Hadi gidelim. Allah ben düştüm.
Ben oynamıyorum onu.
Let's go.
Ya bir dur.
<chuckles>
<chuckles> Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gittim.
Ah be.
<chuckles>
Oy bunlar bizde eğlenir. <laughs>
Ağam eğlenir benimle.
Kanka daha bunun C S'si rövanşı olur ya.
C S'de bu bir mi lan? He, gidiş. Bak Emre nereye geliyorsun?
Hava.
Ha, nereye geliyorsun sen?
Sal beni ya.
Gel benimle. Sen beni sal.
Oğlum bu bütün her yeri ezberlemiş. Amına koyayım böyle mapın ya.
Oğlum zaten dümdüz map. Ak ak git.
Map. <chuckles>
Ay. Yemin ederim yoruldum ya.
Oğlum C S'de beş maç atsam ben bu kadar yorulmam var ya.
Aha. O, o giyli hava.
Okay, tak şimdi taktik bu. Ben base'teyim, sen dalıyorsun. Bu kadar hadi. Let's go. Allah lan. Ne yaptın?
<laughs>
<chuckles>
Tek vurabildiğim şey Emre amına koyayım.
Bana bile vuramadım. Ben düştüm kendi kendime.
Lan hemen çekme şunu gel kapışak. O! Nasıl sıktın öyle? Canım yok. Kapat şurayı kapat.
Lan <laughs> ya oğlum çok saçma.
<chuckles>
Ha, geliyor hayatsız. Hayatsız geliyor bak.
Ben burayı... Ha.
Ben sizi izliyorum. Bana niye vuruyor?
O bana vurmuyor.
Yok.
Evet.
Ha.
Geliyor yavşak. Nerede? Yavşak buraya gelsen.
Lan, lan bana vurma, ben bir <laughs> dizeyim orayı.
<chuckles>
Hayır Emre gitme lan.
Atlarım ki, atlarım ki.
Atlama lan. Atlarsan gaysin. <laughs>
<laughs> Tehdide bak.
At Atla aa gay.
Ben atlamadım, Ogi vurdu bana.
Yo gay.
Ağla.
<chuckles>
Gay.
Oha gay yazdım diye altı ay boyunca susturuldum lan. Aa, olmaz.
Ya. Ya.
Ben adama küfür ettim niye?
Irkçı olmayın, hepimiz aynıyız.
Irkçılık mı bu salak?
Faşist falan. <laughs>
<chuckles>
Oğlum üç saatim kalmış lan benim. altı saat ban yedim ya.
Olur olur.
Lan altı saat ban nedir ya gay dedim diye.
Sen de mi ki?
Ben ben.
altı saat yedin.
Ben, ben gay dedim ya. Ben altı saat dedim. Lan bir git.
Görüşürüz.
<chuckles>
Ogi ne yapıyorsun?
Ben sizin taktik devam. Hadi. O devam.
<chuckles>
<chuckles> <laughs>
Ogi arkana bak Ogi. Arkana bak Ogi.
Biz hangi takımdık ya ben? Ha biz kırmızıyız ve ben kendim mavi sanıyorum.
Duygu çok ayarsız ya.
Ya yok ben.
Böyle olmaz. Çok güçlü.
<chuckles>
Hani kimin takımdaysa o O P'leniyor zaten. Orası kesin de.
Emre bunun gücünü kim doksan dokuz yaptı?
<laughs>
<chuckles> Hile açmış.
Ah be.
Ha, düşürebildim. Ama ben Emre'yi istiyorum. Nerede yavşan benim? Gel lan buraya. Gondik dediğim.
Gidiyorum.
Gider er, giden Ermeni, giden Ermeni.
Lan gitme.
Atma, atma.
Aa.
Aman abi.
<chuckles>
E gitmedim, öldün. Öldün. E. E. Anan. Tekme attım lan.
<chuckles>
Abi yok, ben bunların dibine giremiyorum bak. Şaka demiyorum.
Oğlum bunlar geliyor zaten biz gidemiyoruz ki. <chuckles>
Emre.
Yaz.
Yemeğine C S.
<laughs> Baba. Aynen aynen aynen.
Dur son el gitme gitme. Lan son el be. <chuckles>
Ayarsız güçlü dediğim gibi.
Olan yine mi sen o ki? <chuckles>
<laughs>
Yok abi vallahi. Minecraft'ı bırakıp niye C S'e geçtim şimdi daha iyi hatırladım Emre.
O aşağı mı atladı? Yok atlamamış.
Hmm, şimdi
Lan elimde ok var ya. Oku nasıl değil?
ama hayatsız bak, yemin ediyorum hayatsız.
Biz orada Emre'yle kapışıyoruz ya.
Hiç.
Noob.
Okum yok. Orospu. Oku nereden alıyorsun lan? Ha geliyorum.
İki etti.
Bekliyorsun.
Saçma.
Allah.
Lan geçti geçti Duygu geçti. Allah. Lan Duygu bu biraz bekle de Emre'li kapacak.
Hı, tamam, tamam.
<chuckles> Emre dur lan.
Ben gidiyorum ya.
Kılıç mı? Ok mu?
Ok mu olsun? Tamam dur buradan sana ok sallayayım.
Gel gel. Gel Allah peygamber gel gel. Gel gel gel.
Lan dur ok sallayacağım dedim. Ne?
Kılıç dedim ben de sana.
Ne yapıyorsun?
Şey, kılıç çektim yani, anlasana.
Hiç öyle bir şey demedin. Sus lan.
Kızım dibime girdin resmen.
Ne anlayayım ben? Okun bitti sandım.
Gel hadi gel.
Tamam hadi gel kılıç.
Bir tane ok deneyek sonra kılıç, okey?
Tamam. Tamam. Dur. <chuckles> Tamam.
Benim ok hakkın kaldı. Bende sadece kılıç. Tamam go.
Tamam hadi. O altın şey yedim neyse ben.
Ama atla atlama ama.
Dur ben atlayayım. <chuckles>
<laughs> Ayıp be.
<chuckles> Ay, sıra sende.
Ya oğlum. O Yiğit telefonla oynuyor oğlum. Oyunu bıraktı çocuk.
Yok lan arkada şey izliyorum.
Aynen aynen.
Lan kim bana vuruyor? İki kişi birden varmış burada. Atla la Duygu.
Ne yapanız be?
Geldiler mi?
Vur lan şuna Ogi. Hepsini de ben aldım. Ogi sen ne boka yarıyorsun?
<laughs>
Lan yukarıdan atıyor. <chuckles> Ogi burada duruyor ya. Lan bari yürü bir şey yap. Allah. Lan ben bu şeyi seçene kadar öldüm.
Okey.
Ogi küstü herhalde.
Yok.
<laughs> Havada vurdum.
Gel lan bıç hadi. Lan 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 lan.
Düştün kanks.
<chuckles>
Hava nereye gidiyorsun? Hava aşağı atladın. Ciddi misin?
<chuckles> Cidden aşağı atladım. İntihar ettim. Geber lan.
Bana kim vurdu lan?
Kim vurdu ya?
Artık A F K'ya da vuruyor. Emre bunlar nasıl oyuncu ya?
Kasıyorum. <chuckles>
Oğlum ben bir yere düştüm çıkamıyorum. Hadi.
Ne yapacaksın çıkıp ya?
Ne yapıyorsun lan burada? Lan. Burayı da kapatmışlar bir de. Giremiyoruz da.
Aa, duygu bir <laughs>
Lan Ogi neredesin ya? Ya Yaşar.
Emre şu kızı C S'de karşıma getirdim. Harbi söylüyorum. Deli etti ya.
Kim o? Olcan mı Hava mı? Biri bitiriyordu.
Evet.
Hava.
Ben bitiriyordum da.
Gördüm gördüm. O yüzden atladım.
<chuckles> Oğlum bir, bir el daha alsaydın.
Ay. Yeah. <laughs> Ogi.
Aa, Duygu'yla bir ez kolay.
Evet.
Ağlayın. <chuckles>
Ogi artık oyunu biliyor.
Koş. At lan.
Full focus Ogi. Full. Attım onu attım onu attım onu. Ama hava yaşıyor.
Aynen.
Oha atamamışız. Oha lan.
<chuckles> Çek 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 çek.
Oo.
Ay.
Kanka Minecraft hayatsızda oynamak nasıl bir duygu?
Abone olun yoksa Minecraft hesabınızı